Çözümünü göstereyim mi? Zaten kimse çözemedi ki dayı. Artık göstereceğim. Şimdi şöyle düşünün. Evet. Şu tarafa bakarak yapacağım. Şimdi ilk önce A yani 2 4 tane bilinmeyen denklem olduğunda nasıl işte kare alınırsa hani kare alınır onu göstereceğim. Sonra küp nasıl alınır? Sonra da işte 4 üzeri 4 nasıl alınır? Şimdi AX artı BY kare birazcık fazla büyük oldu. Bir saniye. Oraya bir tane desen yapmışım da. Birazcık daha küçült. Yaklaştır. AX kare artı BY kare eşittir nasıl gösterilir? Şimdi neye kadar var? 4 üzeri 4'e kadar, tamam mı? Nasıl yapacaksınız? AX artı BY çarpı x artı y, hani kareleri olsun diye, eksi xy artı AB desem. Bu şeyi, bunu şöyle bir tane altı çiz. Bu karesi. Şimdi buna da üzeri 3 diyeceğim. Buna 2 diyeceğim. Şimdi A x 3 artı B y 3 eşittir A x kare artı B y kare x çarpı x artı y eksi x y eşittir a x artı b y. Hop yettim. Bu üzeri 3'tü. Tamam bakalım. 4. 4'e kadar zaten soruda da. A x üzeri 4 artı b y üzeri 4. Tamam mı? Burada formülleri yazmanız lazım çünkü formüllere göre hareket edeceğiz şimdi.
Hayır. Öyle değil. Bakın şimdi göstereceğim. Bak birisi anlamış zaten. Birisi yazıyor formülleri. Aferin. Ax küp artı by küp x artı y eksi xy. Neden olduğunu anlıyorsunuzdur değil mi? Ax kare artı by kare. Tamam. Bu da neydi? Bilgisayar çıldırıyor şu an. Neyse. Ne yapmam lazım? Şimdi 133'ten başlayalım. 133. Bakın. Ne demişti? AX küpten başlayalım şimdi. 133 eşittir. Neymiş? AX BY. Yani karesi 49 eşittir 49 x xy x artı y eksi şu taraftan eksi 7 x nerede lan? Heh. Eksi 7 x y. Tamam. Bunu bulduk. Tamam mı? Bir de 4'e yapalım. 4 neydi? 406. 406 eşittir 133 x artı y eksi 49 x y. Şimdi bunlar şöyle şöyle gider. Bu tarafta eksi 7 gelir. Bunu da eksi 7 ile çarptığın zaman ne oluyor? <clears throat> 900 910 931 931 931 eksi bu. Ne yapar? 525. 525 eşittir. Bunları alt alt topluyoruz değil mi? Bu ne yapar? Şöyle deriz. X artı Y diyeceğim buraya bir de.
210 yapıyor. Tamam. Bu 210'u karşıya ne diye çarpı ya burada. Ne diye yollarım? Bölme olarak yollarım. Eksi demeyin. Eksi demeyin. Lütfen bana eksi demeyin. Denklemin çarpmalısı bölme olarak karşıya geçer. 525 bana zaten x artı y'yi sormuştu. 525 bu taraftan 5 bölü 2 mi ne geliyor bakalım. Aynen 5 bölü 2 işte dayı. Sadeleştir 5 bölü 2. Son cevabı buydu. X artı y eşittir 5 bölü 2.